Bugünkü videomuzda babam bana scooter aldı. Ş- videomuza abone olup like atmayı unutmayın. Bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Şimdi ben bunu açtım video dışında yok. Şimdi şöyle bir gidelim. Yok. A, d, d, d. Babam buraya koymuş. Buraya koymuş babam. Şöyle. Bu herhalde gitmiyordur değil mi? Gidemez yani scooter. <laughs> Bunun tekerlekleri sıkışıktır. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Niye? Ayvayı kürkten yemedik mi biz? Kamera bozuldu lan. Hı. Oğlum bu kadar da değil ha. Heh. Bineyim. Işık yanıyor lan. Bekle arkadaş. Var. Bir yere bekleyebilir misin? Dayanamaz. Giderim. Bir bekleyin be abi. Abi abi. Abi. Abi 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 abi. Oğlum. Ya mal ya. Arkadaşlar. Burada farkındaysanız burada burada sadece bu kısmı gözüküyor. Ama bizimkine bakın. Bu kısmı var. Direği de var. Bekle. Ona. Direk de. Bunun direk olduğu belli değil ki, lamba yanacak. Ay, tamam. Bak bunun dire direği var. Abi. Acaba şunun içinde, bekle. Kamerayı bir tutabilsem. Şunun şu kısmındaki direk mi çıktı acaba? Hı? Bir gitmeye çalışıyorum mu? Tek elle.
Tutuyorum. <laughs> Amanın. Çok zor bak kamerayla gitmek. Vallahi bir de bu tablet ya. Anam yarabbim. Bir gidiyorum lan. Gidiyorum lan.
Sevk edildi, tutuklandı.
What diyor? Arkadaşlar. Şunu bekle, kucağıma aldım şu an. Şu an bunu kucağıma aldım ha.
Kanal Haber'e hoş geldiniz.
Arkadaşlar.
Bugün yirmi dokuz Kasım
Gerçekten kucağım. Kucağıma almadım da sırtına aldım.
Onlarla başlıyoruz.
Evet. Aynen. Abo!
Bir gün önce Güran ailesi üyeleri bir araya gelip köyün çobanını sorgulamış, günü aktarmıştık. Darp edilen çoban ilk kez Neler Oluyor Hayatta programına konuştu. O akşam
Arkadaşlar kapatmak istiyor musun? Şeyi geldi ya. Korktum bak.
edilen Müşref'in detaylarını paylaştı.
Oğlum bunu iç. İç görünüşten bu kirli. İç görünüşten kirli bu. Oğlum ne yapacağız lan bunu biz? Burada ışık ışık mı yanıyor lan? Hop.
Bir şey bilmediğim için döveceksin.
Arkadaşlar bazı yerlerdeki ışıklar bozulmuş. Ama ne ne e ne e e Arkadaşlar vidalar takılmamış bir şekilde gelmiş. Ben bunu dışarı çıkınca nasıl süreceğim? Birincisi şurada abi. Oğlum bu ne? Siz göremiyorsunuz ama şurada bir tane boşluk var. Var bak. Her neyse. Yok. Ana. Altta arkadaşlar. Hı, bunun ekranı kararmış. Oğlum bu kadar da demedim anasının gö.